Merhaba çocuklar. Bu haftaki hikayemizin adı Doğruyu Söyle. Metin çok yaramaz bir çocukmuş. Çiçekleri koparırmış, parkta oynayan çocuklara sataşırmış. Herkes Metin'i bitmek bilmeyen şakalarıyla tanırmış. Ama Metin'in çok güzel bir özelliği varmış. Hiç yalan söylemezmiş. Her zaman doğruları söylediği için hiç kimse ona kızmazmış. Metin azar işiteceğini bile bile her zaman doğruyu söylermiş. Bu özelliği aynı zamanda onun okulda sevilen biri olmasını sağlamış. Bir gün Metin'in annesi eve camdan yapılmış küçük bir biblo getirmiş. Bu bibloyu arkadaşı hediye ettiği için ona çok değer veriyormuş. "Bakın çocuklar, bugün ne hediye aldım," demiş heyecanla. Bibloyu pencerenin yanına koyunca biblo ışıl ışıl parlamış. Bir gün Jale teyze işteyken Metin evde top oynamaya başlamış. Birden top bibloya çarpmış ve biblo kırılarak parçaları yere düşmüş. Babası Metin'in çok korktuğunu görünce, "Bunu yapmam doğru değil ama annene camı açık tuttuğumu, rüzgar çıkınca da perdenin bibloyu düşürdüğünü söyleyeceğim," demiş. Metin başını önüne eğmiş. Jale teyze eve döndüğünde Metin koşarak annesinin yanına gitmiş ve ağlayarak, "Bugün yanlışlıkla biblonu kırdım. Çok özür dilerim anneciğim," demiş. Annesi daha önce oğlunun ağladığını hiç görmediğinden çok şaşırmış. Annesi gülümseyerek, "Senin gibi dürüst bir oğlum olduğu için çok mutluyum. Dünyada dürüstlükten daha önemli hiçbir şey yoktur. Üzgünüm ama sana kızgın değilim," demiş. Metin'in bu cesur davranışı sayesinde herkes çok mutlu olmuş ve onu kutlamışlar.